Albert Einstein, deha ile eş anlamlı bir isim. Görelilik kuramları, evrene bakış açımızı kökten değiştirdi. Onu dağınık saçlı, gözlerindeki pırıltıyla bilimsel bir ikon olarak sonsuza dek hafızalarımıza kazınmış şekilde hayal ederiz. Ancak o parlak zihnin ardında karmaşık bir figür, tutkulu duyguları olan, siyasi inançları olan ve kişisel mücadeleler veren bir adam vardı. Bu, Albert Einstein'ın bilimin ardındaki adamın hikayesi, ilişkileri, politikası ve peşini bırakmayan tartışmaların merceğinden inceleniyor. Bu, teorik fiziğin karmaşıklıklarına derinlemesine bir dalış değil. Bu keşif, Einstein'ın hayatının daha az bilinen yönlerini inceleyerek bir efsanenin insani yönünü ortaya koyuyor. Çalkantılı ilişkilerinde, dünyanın uçurumun eşiğinde olduğu bir dönemde, sarsılmaz ahlaki pusulasında ve inançlarının bedelini nasıl ödediğine tanıklık edeceğiz. Einstein, genç yaşlardan itibaren matematik ve fizik alanında olağanüstü bir yetenek sergiledi. Ancak kişisel hayatı çalkantılarla doluydu. Mileva Marić ile olan ilk evliliği, bilime olan ortak tutkularıyla beslenen, ancak kişisel zorluklarla sınanan, entelektüel eşitlerin karmaşık bir birlikteliğiydi. Bu bölüm, ilişkilerinin dinamiklerini, paylaştıkları sevinçleri ve üzüntüleri ve ortaklıklarının Einstein'ın bilimsel çalışmalarına etkisini araştıracak. Çığır açan teorilerin ardındaki adamı görmeye başladığımız yer, bu aşk, hırs ve fedakarlık potasıdır. Mileva Marić sıradan bir kadın değildi. Zamanının fizik alanında derece alan birkaç kadınından biri olan Mileva, Einstein'ı kendisine çeken keskin bir zekaya sahipti. İlk kur yapma dönemleri, fizik ve matematik hakkında tutkulu tartışmalarla doluydu. Mektupları bilimsel fikirler ve romantik özlemlerle doluydu. İşbirlikleri romantizm alanının ötesine uzandı. Birçok tarihçi, Mileva'nın Einstein'ın ilk çalışmalarında önemli bir rol oynadığına, fikirleri için bir seslendirme panosu görevi gördüğüne ve matematiksel hesaplamalarda ona yardımcı olduğuna inanıyor. Katkı payının boyutu tartışma konusu olmaya devam etse de, ortaklıkların entelektüel eşitler arasında olduğuna, yaşamlarının ve çalışmalarının o biçimlendirici yıllarda derinden iç içe geçtiğine şüphe yok. Einstein'ın ünü arttıkça evliliklerindeki çatlaklar da arttı. Bilimsel çalışmalarının baskıları, genç bir ailenin talepleriyle birleşince ilişkilerine zarar verdi. İkinci oğulları Eduard'ın doğumu, zaten kırılgan olan birlikteliklerine yük olan sağlık sorunları nedeniyle ek zorluklar getirdi. Bu döneme ait mektuplar artan gerilimleri ortaya koyuyor. Mileva, Einstein'ın odağı ailelerinden uzaklaşıp gelişen kariyerine doğru kaydıkça, izolasyon ve kızgınlık duygularını ifade ediyor.
İlk yazışmalarının sıcaklığı, yerini elle tutulur bir mesafe duygusuna bıraktı. Evliliklerinin dağılması, ayrılık ve barışma dönemleriyle işaretlenmiş, yavaş ve acı verici bir süreçti. Sonunda, bir zamanlar tutkulu olan ortaklıkları, bir hüzün ve pişmanlık bulutu içinde, bin dokuz yüz on dokuzda boşandılar. Mileva'dan boşandıktan sonra Einstein, kuzeni Elsa Löwenthal ile evlendi. Mileva'nın aksine, Elsa bir bilim insanı değildi. Einstein'a kişisel ve profesyonel çalkantı döneminde arkadaşlık ve istikrar sunan pragmatik bir kadındı. İlişkileri ilk evliliğinin entelektüel coşkusundan yoksun olsa da, Elsa Einstein'a bir normallik duygusu sağladı ve onu yeni şöhretinin taleplerinden korudu. İşlerini yönetti, onun bekçisi gibi davrandı ve çalışması için ihtiyaç duyduğu alan ve yalnızlığı sağladı. Ancak Elsa, kamuoyunun gözünden bir sığınak sağlasa da, Einstein'ın şöhreti, hayatlarının üzerine uzun bir gölge düşürdü. Her hareketi inceleniyor, özel hayatı dünya çapındaki gazeteler için malzeme oluyordu. Dehanın bedeli, mahremiyet kaybı ve spot ışıklarının sürekli parlaması gibi görünüyordu. Bölüm altı. Alevler içinde bir dünya, bir bilim insanının vicdanı. Einstein sadece bilimsel bir dahi değildi. Aynı zamanda zamanının siyasi ve sosyal ayaklanmalarından derinden rahatsız olan bir adamdı. Avrupa'da, özellikle de memleketi Almanya'da, milliyetçiliğin ve Yahudi düşmanlığının yükselişi, onu bir önsezi duygusuyla doldurdu. Açık sözlü bir pasifist olan Einstein, barış ve uluslararası işbirliği için savunuculuk yapmak üzere platformunu kullandı. Dünyayı şiddet yerine aklı seçmeye çağırarak militarizme ve artan faşizm tehdidine karşı çıktı. Açık sözlülüğünün bir bedeli vardı. Almanya'daki bazı kişiler tarafından hain olarak damgalandı, çalışmaları Yahudi fiziği olarak kınandı ve hayatı tehdit edildi. Anavatanından kaçmak zorunda kalan Einstein, hayatının geri kalanını bilim ve vicdanın karmaşıklıklarıyla boğuşarak geçireceği Amerika Birleşik Devletleri'ne sığındı. Bölüm yedi. Atlantik'in ötesinde, yeni bir savaş alanı. bin dokuz yüz otuz üçte Amerika'ya gelen Einstein, kendisini kendi zorluklarıyla boğuşan yeni bir dünyada buldu. Büyük buhran, ulusu ekonomik belirsizliğe sürüklemişti ve savaş rüzgarları bir kez daha Avrupa'yı kasıp kavuruyordu. Amerika'da sığınak bulmasına rağmen Einstein, Nazi Almanyası'nın hayaletinden kaçamadı. Yahudi kardeşlerine neler olduğunun bilgisiyle, perili ve ırksal saflık adına işlenen zulümlerden dehşete düşen Einstein, harekete geçmek zorunda hissetti.
Nazi Almanyası'nın oluşturduğu tehdidin göz ardı edilemeyecek kadar büyük olduğuna inanarak pasifist duruşundan vazgeçti. Başkan Franklin D. Roosevelt'e yazdığı kader bir mektupta, Almanya'nın önce bir atom bombası geliştirebileceğinden korkarak Amerika Birleşik Devletleri'ni bir atom bombası geliştirmeye çağırdı. Tiranlığı yenme arzusundan doğan bu karar, sonraki yıllarda vicdanına ağır bir yük olacaktı. Bölüm sekiz, Manhattan Projesi, Ahlaki bir ikilem. Einstein'ın Roosevelt'e yazdığı mektup, Amerika Birleşik Devletleri'nin atom bombası yapma kararında çok önemli bir rol oynadı. Şimdiye kadar tasarlanmış en yıkıcı silahı geliştirmek için dünyanın en parlak beyinlerini bir araya getiren çok gizli bir hükümet girişimi olan Manhattan Projesi başlatıldı. Einstein'ın kendisi doğrudan Manhattan Projesi'nde çalışmamış olsa da, teorileri bombanın yaratılışının temelini attı. Daha sonra, Hiroşima ve Nagasaki'de kullanımının yıkıcı sonuçlarından musallat olarak, gelişimindeki rolünden dolayı derin pişmanlık duyduğunu ifade etti. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Einstein, nükleer silahsızlanmanın güçlü bir savunucusu oldu. Gelecekteki zulümleri önlemenin tek yolunun, onları mümkün kılan silahları ortadan kaldırmak olduğuna inanıyordu. Bölüm dokuz. İsteksiz bir ikonun mirası. Albert Einstein çelişkiler adamıydı. Keşiflerinin sonuçlarından musallat olan parlak bir bilim insanı, atom bombasının geliştirilmesini savunan bir pasifist, sadakatsizliğe eğilimli sevgi dolu bir koca. Anında tanınabilir, ancak derinden yanlış anlaşılan küresel bir ikondur. Mirası bilim alanının çok ötesine uzanıyor. Savaşın dehşetleriyle boğuşan bir nesil için ahlaki bir pusulaydı, sivil hakların savunucusuydu ve giderek kutuplaşan bir dünyada akıl sesiydi. Hayatını ve mirasını düşündüğümüzde, dehanın karmaşıklığını, sorumluluk yükünü ve varsayımlarımıza meydan okumak ve gelecek nesillere ilham vermek için tek bir adamın sesinin kalıcı gücünü düşünmemiz gerekiyor. Einstein'ın hikayesi bize, en büyük beyinlerin bile insan deneyiminin zayıflıklarından ve karmaşıklıklarından muaf olmadığını hatırlatıyor.